Daha öncesinde bir otobüste cübbeli sarıklı hafız bir kardeşimize bir saldırı olmuştu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Onun akabinde yine böyle çarşaflı bacılarımıza karşı hakaretler olmuştu. En son bir otobüste gördünüz değil mi? Tiksiniyorum senden diyor. Böyle bir saldırı olmuştu. Şimdi şu hadisin çerçevesinde baksak olayı bir tahlil edelim mi? Kardeşlerim, hayvanların içerisinde bir hayvan var. Öyle bir hayvan ki bu. Bakayım bulabilecek misiniz? Leşten beslenen, pislikten beslenen, bütün lezzet kaynağı, maişeti geçim kaynağı pislik ve necaset olan bir hayvan bu. Ne?
Böcek, böcek.
Necaset böceği, pislik böceği. Bir adı daha var, onu siz biliyorsunuz zaten halk dilinde. Kardeşlerim, bu hayvanın çok enteresan bir özelliği var. Bu hayvanın çok enteresan bir özelliği var. Bu hayvan devamlı pisliğin içinde yaşadığı, ondan beslendiği için bu hayvan asla ve kat'a temiz bir şeye tahammül edemeyen bir hayvan. Faraza bu hayvanın o pisliğin içinde yaşarken nefes yoluna, nefes kokusuna bir gül kokusu, bir çiçeğin kokusu, bir esansın kokusu gelse hayvan ne yapıyor biliyor musunuz? Dayanamıyor, patlıyor orada, bitiyor, kendini bitiriyor. Böyle bir hayvan. Şimdi sokakta veya işte bir pislik, bir necasetin üzerine konmuş, bundan besleniyor. Temizlik ekipleri gelip onu oradan almaya çalıştıklarında bu hayvanın dili olsa ne diyecek Hüseyin? Dur ne yapıyorsun diyecek ya, ekmeğimi elimden alıyorsun. Ben ondan besleniyorum. Ben onunla nemalanıyorum. Ne yapıyorsun diyecek değil mi? Kardeşlerim, aynen bunlar gibi o dillerini uzatanlar, o pislikten lezzetlenenler ve keyif alanlar ve bunun içinde yaşamı bir yaşam tarzı kabul edenler necaset böcekleridir. Pislik böcekleridir. Temizliğe tahammülleri yoktur. İslam'a, Kur'an'a, sünnete tahammülleri yoktur. İslam'ın gül kokusu, onun şiarını anlatan bir cübbe, bir sarık, bir çarşaf, bir ezan, bir hafız onun nazarına çarpsa hemen ne yapar? Kuduz köpek gibi salyalarını akıtarak havlamaya başlar. Havlayacak. Fıtratını bozmuş çünkü. İmandan nasibi yok çünkü. Bak, bir adam günahkardır ama hürmet gösterir ya. Ama bir adamda imanın nuru çıkıp küfrün karanlığı oraya girdiyse ve bir adam fıtratını bozduysa ancak böyle saldırabilir. Onlar fıtratlarının gereğini yapıyorlar kardeşlerim. Yapacaklar. Beni üzen o değil. Küfrün savaşı, İmanla küfrün savaşı kıyametin sabahına kadar devam edecek. Ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu zamana kadar gelecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a neler yapmışlar? Bunlar havlayacaklar. Bunlar tepkilerini gösterecekler. Ama daha büyük bir sorun var. Hiç fark ettiniz mi o sahneleri izlerken?
Mücadele
Kim dedi onu? Heh, tepkisiz kalmak. Çünkü İslam'ın heybeti bizden sökülmüş almış. O haliyle 50 kişilik otobüsün içinde kaldırıp o çirkin saldırıyı yapabiliyor mu? Yapabiliyor. Niye? Korkmuyor ki. Çünkü karşısındakiler hep pısırık Müslümanlar. Bir tane yiğit çıktı, Allah razı olsun orada. Değil mi? Savundu o kardeşimizi. Cenab-ı Hak ahirette yüzünü ak etsin ha.
Müslüman bacısının, kardeşinin izzetini, şerefini muhafaza etti. Onun gibi olsaydı oradaki toplum, o kadın bırak konuşmayı, sesini çıkartabilir miydi? Edemezdi kardeşlerim, edemezdi. Ama bizde böyle bir hal var. Bunu muhafaza edemiyoruz. Tepkisiz kala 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 öyle bir hale gelmişiz ki ya. Adam saldırıyor ya. Yumruk atmaya çalışıyor. Öfkeye bak ya. Tiksiniyorum senden diyor. Tamam, o söyleyecek. Ama onu söyleten şey ne? Kardeşlerim, İslam düşmanlığı da senden İslam'ın heybetinin sökülüp alınmasıdır. Senin pısırıklığındır. Senin gayretsizliğindir. Allah'ın davasını, Müslüman kardeşinin izzetini ve şerefini savunamamandır. Çünkü ne o onu tanır ne o onu tanır. Arada bir hasımlık olamaz. Bu düşmanlık nasıl bir düşmanlık? İslam'a yapılan bir düşmanlık. Onun arkasında bir rahibe, bir papaz aynı kıyafetiyle olsaydı aynı şey der miydi? Demez. İslam'dan rahatsız oluyorlar. Bunlar pislik böcekleri kardeşlerim. Rahatsız olacaklar. Ama Müslüman da ne yapacak? Ya o batıl davasını 50 kişinin içinde korkmadan haykırıyor. Sen de bir çık. Müslüman ya. O senin yarın, senin anan, senin bacın, senin kardeşin de olabilir ha. Bu kadar ucuz olmaması lazım kardeşler. Oldu bize denk geldi. Vallahi Allah bizi imtihan ediyordur ha. O otobüstekilerin hepsine birazdan bir hadis gelecek. Allah onlara soracak, bir şeyler soracak, birazdan gelecek. Sen o kardeşinin izzeti, İslam'ın şerefi orada çiğnenirken sen neden korkuyorsun ya? Sen yaşamanın bir gayesi yok ki o zaman. Yaşama yani, öl. Aynı hareket senin kardeşine yapılsa susmazsın değil mi? O da senin mümin kardeşin ya. Ya kardeşlerim. Suç, ceza. Suç neymiş? Dünyayı tazim ettin. Cezan, İslam'ın heybeti senden alınır. Senin lafını kimse takmaz. Senden kimse korkmaz. Varlığınla yokluğun aynı olur ha. Şimdi olduğu gibi. Sanki o otobüste değil mi 50 tane adam var mı? Yok gibi davranıyor ya, değil mi? Kimse yok. Niye? Etkisiz eleman hepsi çünkü. Bunlardan ses çıkmaz diyor. Niye? Biz bu hadisleri anlatmazsak kardeşlerim, kalplerimize bunları nakşetmezsek, daha çok laf yeriz, çok azar işitiriz.